Dostlar merhabalar, ben doçent doktor Mehmet Özgür Çubuk. Bugün 2025 Ağustos TUS'unda çıkmış farmakoloji sorularını DUS açısından yorumlayacağım. Burada çıkmış 18 sorudan bazıları DUS formatına uygun sorulardı. İşte bu soruları bu derste irdeleyeceğiz. Göreceksiniz ki çözeceğim bazı sorular zaten size daha önce çözdüğüm sorular olacak. Çünkü size çözdüğüm soruların bazıları TUS'ta benzeri daha doğrusu geldi. Biz bu benzer sorular üzerinden tabii birebir aynı soruyu çözemem size bu derste ama bu benzer sorular üzerinden hangi konulara vakıf olmalıyızı bir kez daha konuşmuş olacağız. Evet, o zaman ilk sorumuzla başlayalım. Dostlarım ilk sorumuz daha önce denemelerde çözdüğüm bir sorudur. Aşağıdaki ilaçlardan hangisiyle gerçekleşen zehirlenmenin tedavisinde flumazenil kullanılır sorusudur. Birçoğunuz denemeleri zaten gördünüz, izlediniz, çözdünüz ve bence birçoğunuz bu noktada flumazenil kullanılan ilaç zehirlenmesi benzodiazepindir. Bir de benzodiazepinle aynı reseptöre bağlanan ancak benzolardan daha az etki yapan Z bileşikleri vardı. Flumazenil Z bileşiği zehirlenmesinde de kullanılır dediniz. Dostlarım cevabın zopiklon olduğunu bence birçoğunuz zaten bildiniz. İşte son TUS'ta Z bileşiği üzerinden soru geldi. Bakın bu zopiklon, zolpidem gibi ilaçlar benzolarla aynı reseptöre bağlanır. Bunların ana farkı bunlar daha az etki gösterir. Bunlar mesela daha az solunum depresyonu yapar. Daha az bağımlılık yapar. Bu avantajıdır ilacın. Ancak dezavantajı nedir? Mesela kas gevşetmez. Mesela anksiyolitik etki göstermesine rağmen antikonvülzan olarak kullanılmaz. Bu yüzden bunları biz genellikle basit anksiyolitik olarak ya da basit bir uyku ilacı olarak veririz. Verirken içimiz rahattır çünkü hasta kolay kolay Z bileşiğiyle zehirlenemez. Zehirlenirse aynı antidot yani flumazenil kullanılabilir. Burada Z bileşiğinin daha az olduğunu, daha az kelimesiyle hatırlanması gerektiğini bir kez daha vurguluyorum. Dediğim gibi son TUS'ta buna benzer bir soru geldi. DUS'ta da bu soru gelebilir. Dostlarım bir başka soru aslında size yine çözdüğüm bir sorudur. Moksifloksasin sorusu TUS'ta geldi. Yine DUS'ta da rahatlıkla gelebilir. Size ben bu sorunun yine benzerini çözmüştüm denemelerde. Moksifloksasin renal yollar ile atılmaz. Böbreğe uğramaz. Böbreğe uğramadığı için hangi enfeksiyonlarda kullanılmaz? Üriner enfeksiyonlarda kullanılmaz moksifloksasin. İşte son TUS'ta moksifloksasinin renal yollar ile atılmadığı, hepatik yollar ile atıldığı, bu nedenle hepatik sorunu olan, karaciğer sorunu olan hastalarda moksi dozunun yeniden ayarlanması gerektiği soruldu. Rahatlıkla bu soru DUS'ta da karşınıza gelebilir. Moksifloksasinin aynı zamanda Anaerobik enfeksiyonda kullanılabilen kinolon olduğunda bir kez daha vurgulamak isterim. Moxi sorusunu beklemenizi isterim. Dostlarım bakın aslında direkt bir parasempatik ya da sempatik etki sorulmadı son TUS'ta ama parasempatik etkiler üzerinden bir ilaç soruldu. Hangisi göz üzerine etki gösteren bir parasempatolitiktir tarzı bir soru geldi. Cevap isminde atropin geçen bir ilaç oldu. Burada dolayısıyla sizin hangisi muskarik yani parasempatik bir etkidir, hangisi antimuskarik yani parasempatolitik bir etkidir, bunu bilmenizi isterim. Bakın bu sorunun yine benzerini denemede çözmüştük. Muskarik reseptör aktivasyonunun direkt etkilerinden birisidir sorusu. Dostlarım muskarik reseptörü uyardığınızda aklınıza ne gelecekti? Klozete oturmuş gazete okuyan adam gelecekti. Dolayısıyla bu adam ne yapar? Yakına odaklanır. Göz bebekleri küçülür, yakını görmeye çalışır. Göz bebekleri küçüldüğü için miyotik etki ortaya çıkar. Unutmayın, muskarik 3 reseptörü GQ kenetlidir. Düz kas kasıcı etki gösterir. Bu yüzden parasempatik sistem bronşu gevşetmez, kasar. Parasempatik sistem muskarik 3 üzerinden mesaneyi kastığı için işemeyi ne yapar? İşemeyi arttırır. Diğer taraftan kalpte ise M2 vardı, muskarik 2 vardı. Muskarik 2 GI, 2'nin i'sinden aklınıza gelsin demiştim. GI'dir, inhibitördür. Kalbi deprese eder, kasılma gücünü arttırmaz, azaltır. Ve vazodilatasyon. Hatırlarsanız vazodilatasyon bir muskarik etkiydi ama nasıl bir etkiydi? İndirekt etkiydi. Çünkü vazodilatasyonun yapımını sağlayan, gerçekleşmesini sağlayan M3 reseptörü normalde düz kas kasar. Yani damarı normalde kasması gerekir. Ancak damar endotelinden NO salınımına neden olur. Şuraya çıkıyorum diye baktım, kusura bakma. NO salınımına neden olur. Dostlarım NO salınımına neden olduğu için vazodilatasyon yapar. Dolayısıyla vazodilatasyon bir indirekt etkidir, direkt etki değildir. Buradaki tek direkt etki yakın odaklama ve bunun bu sırada gerçekleşen miyotik yani pupildeki küçülme etkisidir. Doğru cevap Edirne olur. Dediğim gibi burada aslında muskarik ya da antimuskarik etkiler direkt sorulmadı. İlaç üzerinden soru geldi. Size daha yüksek ihtimalle yine muskarik antimuskarik etki üzerinden soru gelebilir. DUS'un sevdiği bir konudur. TUS'ta dediğim gibi bu konu üzerinden soru gelmiş oldu son 2025 Ağustos'ta.
Evet, bu soru yine benzeri daha önce gelmiş bir soru aslında. Bunu TUS'ta bir kez daha sordular 2025 Ağustos'ta. Aşağıdaki beta blokör ilaçlardan hangisinin bradikardik etkisinin daha az olması beklenir? Dostlarım hatırlarsanız yine daha önce konuşmuştuk bu konuları. ISA pozitif yani intrinsek sempatomimetik aktivitesi olan yani parsiyel agonist olan bazı beta blokörler var. Bunlar beta reseptörünün parsiyel agonisti. Yani beta reseptörünü biraz da ne yapıyor? Uyarıyor. Bu yüzden bunlar evet bradikardi biraz yapabilir ama genellikle daha az bradikardi yapar. Hatta bazen taşikardi bile yapabilir. İşte bunun üzerinden son TUS'ta soru geldi. Dostlarım lütfen burada şu asebutolol gibi, pindolol gibi, seliprolol gibi ilaçların parsiyel beta agonist olduğunu bilin. ISA pozitif beta blokörlerin DUS'ta da sorulabileceğini lütfen dostlarım görün. Bu soru son TUS'ta benzeri çıkmış bir sorudur. DUS'ta da gelebilir. Evet dostlar devam edelim. Bakın GABA üzerinden etki gösterir göstermez muhabbeti son TUS'ta da geldi. DUS'ta da gelecek. Dostlarım dolayısıyla kimler GABA üzerinden etki gösterir, kimler göstermez bunu bilmeniz lazım. Burada zaten zolpidem, zoleplon gibi ilaçların benzolun benzeri olduğunu ve benzodiazepin reseptörüne bağlandığını, dolayısıyla GABA A üzerinden etki gösterdiğini biliyoruz. Dolayısıyla zolpidem'i eliyorum. Bakın klordiazepoksit bir zaten benzodiazepindir. Tabii ki GABA A üzerinden etki gösterir. GABA A üzerindeki benzodiazepin reseptörüne bağlanır. Remimazolam bir yine benzodiazepindir. Tabii ki GABA ilişkili etki göstermektedir. Ve burada her zaman en baba çeldirici topiramattır dostlar. Topiramat yine GABA A üzerinden etki gösteren bir anti-epileptik olarak karşımıza çıkar. Belki hatırlayan vardır, anti-epileptik size anlatırken retigabin, ezogabin özellikle vurgulamıştım. Retigabin, ezogabin potasyum kanalı üzerinden etki gösteren antiepileptiklerdir. Bunların GABA ile ilişkisi yoktur. İsmindeki gabine kanmayın, GABA ilişkili değildir diye size bunu vurgulamıştım. Dolayısıyla burada doğru cevabımız Adana olur. Son TUS'ta aslında buna benzer bir soruda farklı bir cevap verildi. Oreksin antagonistleri üzerinden soru geldi. Dostlarım oreksin antagonistleri uyku ilacıdır. İsimleri de çok basittir. Orexant'tır isimleri. Oreksin antagonisti, orexantlar burada buna benzer bir soruda doğru cevap oldu. Bizzat belki size zor soru olarak hangisi oreksin antagonistidir diyebilirler. İsminden rahatlıkla çıkarırsınız. İsmi zaten Orexant'dır. Evet.
Dostlar devam edelim. Bakın aslında direkt bir antidepresan sorusu gelmedi ama antidepresanların birbiriyle olan ilişkisi, buna bağlı serotonindeki aşırı artış ve buna bağlı görülebilen hipertansif kriz sorusu TUS'ta geldi. Dolayısıyla DUS'ta size buna benzer bir soru sorabilirler ve özellikle MAO enzim inhibitörlerini sorabilirler. Daha önce DUS'ta aslında antidepresan sorusu geldi. Hangisi SSRI'dir, SNRI'dir tarzı bir soru geldi. Yeni bir soruda MAO enzim inhibitörü sorusunu lütfen bekleyin. Bu sorunun doğru cevabı dostlarım maklobemid olur. Ve lütfen şunu unutmayın. MAO enzim inhibitörlerini diğer antidepresanlarla, bir SSRI'la, bir SSNRI'la, bir trisiklik antidepresanla birlikte kullanmayı tercih etmeyiz. Çünkü aksi takdirde ne olur? Serotonin çok fazla artar. Serotonin çok fazla artması hastada hipertansif bir krize neden olabilir. Burada ben ama daha çok DUS'ta hangisi MAO enzim inhibitörüdür sorusunu bekliyorum. Belki önümüzdeki DUS, belki bir başka DUS'ta buna benzer bir soru gelecektir. Böylelikle size 6 soru çözmüş oldum. Bunlar dediğim gibi aynı sorular değil tabii ki. Bu sorular benzer sorular, aynı konulardan gelebilecek diğer sorular diyebiliriz. Bu konulara eğilmenizi isterim. Umarım bu derste sizler için faydalı olacaktır. Önümüzdeki cuma sanırım 19 Eylül'de bu dersi yayınlayacağız ve daha sonra 2 hafta yine 4x4'ümüz olacak. Sonra da sizi DUS'la baş başa bırakacağım. Hepinizin yolu bahtı açık olsun. Kendinize iyi bakın.